Bu noktada yani meselede Türkiye'de bir Kürt sorunu var mıdır? Varsa bu Kürt sorunuyla kasıtları nedir? Bu ayrı bir tartışma konusudur. Ama bizim böyle bir sorunumuz yok açıkçası. Yani İstanbul'da Kürt, işte şu kadar Kürt var, şurada şu kadar Türk var. AK Parti'nin böyle bir derdi yok ki. AK Parti bir Türk partisi değil ki, bir Kürt partisi de değil. AK Parti bir Türkiye partisi. Kürtüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle biz hepimiz Türkiye'yiz açıkçası. Ya bu böyle olmasa size soruyorum yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani bizim Cumhurbaşkanı yardımcımız Kürt. Maliye Bakanımız Kürt. Ve diğer bakanlarımızın önemli bir kısmı, aktörlerimizin önemli. Böyle bir sorun olabilir mi yani filan? Yani AK Parti hele Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu yerde yani etnisiteye dayalı olarak bir yaklaşım sergilenebilir mi? Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Abasısıyla, Çerkesiyle, bütün unsurlarıyla biz hepimiz Türkiye'yiz. Ve biz Türkiye Partisi, başkaları gibi bir etnik unsurun üzerine dayanan, oturan bir parti olamaz ki zaten.